Modern Psikiyatrinin Altın Standart Rehberi Kaplan & Sadock Klinik Psikiyatri El Kitabı 7. baskısıyla şimdi Türkçe. Dünya çapında bir referans kabul edilen bu kitap hem klinik pratikte hem de akademik alanda vazgeçilmez bir kaynak. Yazar Dr. Samoon Ahmad tarafından hazırlanmış ve 7. baskısı ile tamamen güncellenmiştir. Güncellenmiş DSM-5 kriterleri, kapsamlı tanı ve tedavi rehberleri, farmakoterapi ve psikoterapi teknikleri tek bir kaynakta. Üstelik kompakt boyutuyla her an yanınızda. Psikiyatristler, psikologlar, tıp ve psikoloji öğrencileri. Ruh sağlığı alanında çalışan herkes için pratik ve güvenilir bir başvuru kitabı. New York Üniversitesi Tıp Fakültesine göre bu kitap klinik pratikte vazgeçilmez. Okuyucular ise tek kelimeyle özetliyor: Anlaşılır, güncel ve yol gösterici. Neden 7. baskı? Psikiyatrinin hızla gelişen yapısına ayak uyduran 7. baskı hem teorik hem de uygulamalı bilgiyle donatılmış. Güncel psikiyatriyi yakalamak isteyenler için en doğru adres. Kaplan & Sadock, klinik psikiyatride bilginin güvenilir adı.